Merhaba, ben Doçent Doktor Deniz Tihan. Bugün Uludağ yolundayız, Godzilla'nın içerisinde. Godzilla benim offroad aracım. Ve yolda giderken sizlerle e, kış sporları yaralanmalarını konuşacağız. E, kış sporları yaralanmaları dediğim zaman aklınıza bobsled veyahut da e, curling yaralanmaları gelmesin lütfen. Tabii ki e, kayak veya snowboard yaralanmalarını konuşacağız. Tabii bu yaralanmalar çoğunlukla e, ortopedik yaralanmalar oluyor ama bazen beyin cerrahisini, plastik cerrahi, genel cerrahi veya göğüs cerrahisini de e, ilgilendiren yaralanmalar olabilir. E, kayak ve snowboard arasında bazı farklılıklar var. Kayak daha fizyolojik bir e, kayma e, sağlıyor. Ön tarafa doğru paralel kayıyor kişi ama snowboard'da yan kayıyor. E, kayakta özellikle, e, kayakta da snowboard'da da kayak ayakkabıları sizin de bildiğiniz gibi kazulet gibi ayakkabılar. Sonuçta sert ayakkabılar. E, snowboard botları da çok e, kayak ayakkabıları kadar sert olmasa da onlar da bayağı sert, e, e, çok fazla esnemeyen botlar. Dolayısıyla kayakta pek fazla ayak bileği burkulmaları vesaire gibi durumlar olmaz. Daha ziyade kayakta diz problemleri olur. Kayak ve snowboard'da daha ziyade diz problemleri oluyor. Ee, özellikle de kayakta unhappy triad denilen bir yaralanma tipi vardır. Ee, gerçekten ortopedik anlamda kötü bir yaralanma tipidir bu. Unhappy triad'de ön çapraz bağ yırtılır. Bunun yanında menisküs yaralanır ve e, iç kollateral bağ yırtılır. Dolayısıyla üçlü bir yaralanmadır. Ee, sıkıntılı bir yaralanmadır. Ee, snowboard'da da benzer yaralanmalar olabilir ama snowboard'da daha ayaklar e, sabit ve tek bir tahta üzerinde olduğu için diz yaralanmaları e, kayaktaki kadar fazla değil. Kayakta e, kayakların ayrılması bazen avantaj sağlıyor gibi dursa da bazen de dezavantaj sağlıyor. Dezavantaja neden oluyor. Snowboard'da daha ziyade e, düşmelerle olan yaralanmalar, özellikle de kalça üzerine düşmede sakral bölge, yani sakrum kuyruk sokumu, koksik sakrum kuyruk sokumu kemiklerinin kırılması, pelviste e, kırılmalar veya zedelenmeler, kalça zedelenmeleri olabiliyor. Özellikle de ön tarafa doğru düşerken, bazen arka tarafa doğru düşerken insanlar istemsizce ellerini şu şekilde ileriye doğru uzatıyorlar. Bu durumlarda bilek kırıkları oluyor. Colles kırığı dediğimiz kırıklar olabiliyor. Ee, ben mesela bir cerrah olarak bunun önlemini bilek koruyucu e, kullanarak almaya çalışıyorum. E, sert çarpışmalarda e, omurga yaralanmaları olabilir. Benim çok sevdiğim bir arkadaşımın başına geldi bu e, yıllar önce. E, omurgası L bir, e, L iki, pardon L bir mi L dörttü sanıyorum. L dört, L üç, L dört kırığı oldu. E, Uzunca bir süre yatak istirahati e, almak zorunda kaldı. Gerçekten onlar da sevimsiz yaralanmalar. Bunun için bel korumaları kullanılabilir. Kalça üzerine düşmeler için kalça popo koruması e, kullanılabilir. Pek çok e, e, snowboard e, bunu kullanıyor. Kafa travmaları olabilir, özellikle de çarpmalarda. Burun kırılmaları falan olabilir. O yüzden e, sert kasklar kullanmak snowboard'da önemli bir şey. Ben ilk başlarda sert kask kullanmıyordum. E, birkaç defa gerçekten ciddi şekilde kafamı çarpınca anladım sert kaskın önemini. E, artık sert kaskla kayıyorum. Ve sert kaskların e, şöyle bir avantajı var. E, gerçekten kafayı koruyor ve kontrku lezyonlardan biraz daha koruyor insanları. Kontrku lezyon denilen lezyonlar şudur. E, beyin ve omurilik bir beyin omurilik sıvısı içerisinde yüzer. Dolayısıyla ilk çarpma anında mesela alın, yani frontal bölgeden çarptığı zaman kişi, beyin sadece frontal bölgeden, alın bölgesinden hasar almaz. Bu beyin omurilik sıvısı içerisinde geriye doğru gidip çarpar ve arka taraftan oksipital, yani ense bölgesinden de e, hasarlanır. Veya yandan gelen darbelerde sadece e, sağ yandan gelen darbenin yarattığı beyin hasarı olmaz. Karşı tarafa çarpan beyin dokusu karşı taraftan da hasarlanabilir. Bunlara kontrku lezyonlar deniyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Ee, bunun yanı sıra e, tabii soğuk ısırıklarına falan da dikkat etmek lazım. Hani onlara burada bahsetmiyorum ama e, parmakların donmaları, burun, yanak gibi e, bölgelerin donmaları, hipotermi, bunlar ayrı bir konu. Bunları ayrıca konuşuruz. Doğada hipotermi, e, bunun da üzerinde durmak lazım. E, bunun dışında ben iki dizimden de e, toplam üç defa ameliyat oldum. E, ben de disekan osteokondrit denilen eklemlerin, diz eklemlerimin, e, daha doğrusu kıkırdaklarımın kolay kırıldığı ve buna bağlı olarak eklem faresinin geliştiği, geliştiği bir durum var. E, bu, buradan çıkartılacak sonuç da şu: doktorun dediğini yap, yaptığını yapma. E, bütün bu ameliyatlara rağmen doğa sporları yapmaya devam ediyorum ama eskisinden çok daha dikkatliyim tabii ve önlemlerimi almaya çalışıyorum. Dizimde problem olduğu için her iki dizimde de yandan e, esnek metal destekli e, dizliklerim var. O şekilde kaymaya çalışıyorum. Bunlara dikkat etmekte fayda var. E, bu arada e, travma kongrelerinden bir tanesinde hatırlıyorum, İsviçre'den gelen bir e, hocalardan bir tanesi, büyük e, otörlerden bir tanesi, e, en kötü senaryolarımız diye bir e, kongre sunumu esnasında, tabii İsviçre'de çok böyle kurşunlanma, bıçaklanma, trafik kazası, yüksekten düşme gibi travmalar çok sık gözükmüyor. E, orada e, bir alp disiplini yapan bir e, kayakçının yaralanmasından bahsetmişti. Çok yüksek hızlarda kayak yaparken, slalom yaparken e, kayakları e, kaza geçiriyor, kayakları ayrılıyor ve pelvis, ciddi ağır bir pelvis yaralanması yaşıyor. Bu tür şeylere dikkat etmek lazım. Gerçekten son derece sıkıntılı bir e, durum.
Ee, bunlar dışında tabii spontan olarak aklıma gelenler bunlar. Böyle spontan videolar çekmeye devam edeceğim. Ee, bilgilendirici olmasına gayret ettiğim videolar. Bu arada park edeceğimiz yere de geldik. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi e, esirgemeyin ve lütfen yorumlar yapın. Çünkü bu kanal sizlerin yorumlarıyla gelişecek. Sizlerin yorumları benim için çok değerli. Bu yorumlara istinaden e, daha farklı konuları ele alacağız. E, bugünlük bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere.